dört yüz yirmi beş milyon yıl önce ilk bitkilerin karayı istila etmeye başlamasından birkaç milyon yıl sonra ilk hayvanlar da sudan çıkmaya cesaret ettiler. Bu ilk meraklı yaratıklar bizim kırk ayaklarımızın ataları olan segmentli yaratıklardır. İlk başta suya yakın kaldılar. Daha sonra bitki döküntüleri ve sporlar aracılığıyla nem ve besin içeren yosunların içine girdiler. Başlangıçta suda yaşamaya adapte olan bu mirapodların evrim geçirmesi gerekti. Dış bir iskelet edindiler ve farklı bir solunum yolu geliştirdiler. Miryapodlar, trake adı verilen bir solunum tüpleri sistemiyle donatılmıştır. Her bir tüp kabuğun yan tarafına açılır ve organlara, oradan da dokulara giden, hatta oksijen getirmek için her bir hücreye nüfuz eden